Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Beşiktaş'ın son üç sezonuna yakından bakacağız. Lig, Avrupa, kupalar, hoca ve başkan değişimleri hepsini kapsamlı biçimde değerlendireceğiz. Haydi başlayalım. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Beşiktaş Avrupa'da yer almadı. Tüm enerjisini lig ve kupaya vermeye çalıştı. İlk olarak Valerian İsmail ile yollar ayrıldı. Yerine yeniden Şenol Güneş göreve geldi. Sezonun dikkat çekici anlarından biri deprem sonrası Hatayspor ve Gaziantepspor'un ligden çekilmesi sonrası bu maçların üç sıfır hükmen Beşiktaş lehine sonuçlanmasıydı. Ligde Beşiktaş sezonu üçüncü sırada tamamladı. Türkiye Kupası'nda ise çeyrek finale kaldı. Çeyrek finalde elendi. Transfer cephesine bakarsak Gedson Fernandes'i altı milyon euroya, Jackson Muleka'yı üç buçuk milyon euroya, Wilson Aboubakar gibi yıldız isimleri kadrosuna kattı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda kaosun içerisinde başarıyı da gördük. Lig performansı tam anlamıyla bir hayal kırıklığıydı. otuz sekiz maçta on altı galibiyet, sekiz beraberlik, on dört mağlubiyet ile elli altı puanla altıncı sırada tamamladılar sezonu. Bu maç başına bir nokta kırk yedi puan ortalamasıyla bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekizden bu yana en kötü performanstı. Teknik direktör istikrarsızlığı iyice dikkat çekti. Şenol Güneş, Burak Yılmaz, Rıza Çalımbay, Fernando Santos, Serdar Topraktepe dönem dönem sahadaydı. Yönetimde de istikrar sorunu yaşandı. Ahmet Nur Çebi'nin istifası sonrası Hasan Arat başkan seçildi. Avrupa Konferans Ligi'ne güçlü başlayan Beşiktaş, grup aşamasında Kulüp Brugge, Bodo Glimt ve Lugano karşısında bir galibiyet, bir beraberlik ve dört mağlubiyetle elenerek hayal kırıklığı yarattı. Ama teselli Türkiye Kupası'ndaydı. Finalde Trabzonspor'u üç iki yenerek kupayı kazandılar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Avrupa bileti aldılar. Beşiktaş iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonuna Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde başlandı. Sezonun ilk kupası Süper Kupa oldu. üç Ağustos iki bin yirmi dörtte Galatasaray'a karşı beş sıfırlık tarihi bir başlangıç yapıldı. Bu skor Süper Kupa tarihindeki en farklı galibiyetti. Ancak lig istikrarı yoktu. Van Bronckhorst Kasım ayında gönderildi. Ardından Serdar Topraktepe geçici olarak görev aldı. Sonra ise Ole Gunnar Solskjaer Ocak iki bin yirmi beşte teknik direktör oldu. Ligde sezonu dördüncü sırada bitirdiler. Türkiye Kupası'nda çeyrek finalde Göztepe'ye üç bir mağlup olarak elendiler. Avrupa'da ise UEFA Avrupa Ligi grup aşamasına kalamadılar. Playoff sonrası lig aşamasında bekleneni veremediler. Solskjaer yirmi dokuz maçta on beş galibiyet alarak yaklaşık yüzde elli iki galibiyet oranıyla görevden ayrıldı. Avrupa elenmesinden bir saatten kısa süre sonra kovuldu. Ocak-Mayıs arası Solskjaer döneminde performansına bakalım. dokuz resmi maçta yedi galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet.
Maç başına yaklaşık iki gol atılmış ve sıfır virgül altmış altı gol yenmiş. Hücumda artış, savunmada netleşme vardı. Yine başkanlıkta da değişim vardı. Hasan Arat istifa etti. Ardından Hüseyin Yücel geçici olarak görev aldı. Aralık iki bin yirmi dörtte yapılan olağanüstü seçimde Serdal Adalı başkan seçildi. Şimdi üç sezonu özetleyelim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte Avrupa yok ama ligde üçüncülük, çeyrek final kupada kadroya önemli transferler. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört lig en kötü performans ancak Türkiye Kupası şampiyonluğu teselli oldu. Teknik ekip ve yönetim değişimleri ağır oldu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Süper Kupa ile start mutlu ama ligde dördüncü, kupada ve Avrupa'da eksik performans. Solskjær'in kısa sürede istatistikleri göz doldurdu ama Avrupa'yı geçemedi. Bu üç yıl başarı ve tutarsızlığın iç içe geçtiği bir dönem oldu. Sürdürülebilir başarı için hoca ve yönetim istikrarı şart görünmeye başlandı. Sizce bu dönemde Beşiktaş'a umut veren en önemli gelişme neydi? Transfer politikası mı? Hocanın kısa etkisi mi? Yoksa kupalar mıydı? Ve nihayet Beşiktaş'ta teknik direktör bilmecesi çözüldü. Taraftarın uzun süredir yeniden takım başında görmek istediği isim resmen geri döndü. Sergen Yalçın Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü oldu. Kulübün içinde bulunduğu belirsizlik ortamında taraftarın gönlünü kazanan bir figürün geri dönüşü hem duygusal hem de sportif açıdan büyük bir anlam taşıyor. Sergen Yalçın hem futbolculuk hem teknik direktörlük döneminde camiada iz bırakmış bir isim. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda çifte kupalı şampiyonluk hala hafızalarda. Şimdi ise daha zorlu bir tabloyla karşı karşıya. Yeni bir kadro yapısı, Avrupa hedefleri ve istikrarsız geçen sezonların ardından güven tazeleme görevi onu bekliyor. Peki bu yeni dönemde Beşiktaş sizce nasıl bir kimlik kazanmalı? Sergen Yalçın'ın dönüşü sizce neyi değiştirebilir? Hücum futbolu, genç oyunculara şans yoksa yeniden şampiyonluk yürüyüşü mü? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Futbol Menajer iki bin yirmi dört taktik, teknik ve her türlü içerikle birlikte sizlerle olmaya devam edeceğiz. Eğer sizin de futbol ve Futbol Menajer oyunlarına ilginiz varsa kanala bekliyorum. Kendinize iyi bakın.